Kutu açacağız bugün.
Bir sürü kutu, 10 tane kutu açacağız bugün.
Evet.
Şundan başlıyoruz. Bunlara gerek yok. Böyle yazma bir şey. Yasak biz de yaptık çekilişlerde. Bayağı yapmış çocuk. Şöyle.
Penny çıktı.
Evet. Geç. Şimdi açacağız. Leon çıksa açacağız ya.
Aynen yani.
Biraz şanslı. Penny çıktı ya. Büyük önce. Acaba Mega'dan çıkacak bir önce bir şey ya.
Mega'yı en sona bırakmak istiyorum.
Sakın eline basma. Bir de büyük kutu açabiliriz elmasla. Elmasımızı alalım. Ve bismillah.
Bismillah.
Yaz ve 5.
Evet.
Jeton katlayıcı iyi bir şey. Tamam, gereken penny çıkarttık.
Arkadaşlar bir tek P çıkartabildik.
Güçlenmeleri yapalım.
Güçlendirmeleri de yapalım.
Karakterler hep maxlandı galiba.
Aynen.
Şurada maxlanacak. Hep maxlanacak bunlar. Bütün karakterlerimizi güçlendirdik.
Evet.
Şimdi ya bu 40 elmaslı kutu açacağız ya da bir şey yapacağız. Ya da kostüm alacağız. Ya hayalimizde bir kostüm var. Tek bir kostüm. Gitmiş o da. Shelly'nin bir kostümü var.
Aynen.
40 elması şunu alacağız.
Yok arkadaşlar, ben kutumu açmayacağım. Böyle kalsın.
Belki karakter oranına baksak.
Hayır, bakmayacağım orana falan. Çünkü bunlar asla vermez. Oranlar genelde 1000 1000 olacak. Bak vermez. Süper Ender.
Gizemli çıkma imkanı çok yüksek.
Süper Ender çıkma.
Çıkacak. Süper Ender çıkacak.
Bismillah.
Bir şey çıkmadı ya.
Ya çıkmadı ya.
10 elmas kaldı.
Keşke sana güvenmeseydim.
Şu koltuğu da